Arkadaşlar, şimdi biz Vientiane'ın ana caddelerinden birindeyiz. Tam merkezdeyiz. Tamam mı? Şimdi size burayı biraz tanıtalım. Burada bir sağlı ve sollu hükümet binaları var. Birisinde başbakanlık şeyi, konağı. Böyle Vietnam, Vietnam diyorum yani Laos ve komünist bayrakları. Burası bir komünist bir ülke olduğu için. Şöyle gösteriyorum size. Bu tarafta da arkada da bir bina var. Başbakanlık binası hangisi tam şey yapamadım, kavrayamadım. Ama önemli olan bu. Bu buranın Kurtuluş Abidesi. Burası Hürriyet Meydanı. Yani bu, bu bina Patuxai dedikleri bu anıt, Kurtuluş Anıtı. Bu elli dokuz senesinde altmış dokuz seneleri arasında bu bina yapılmış, bu anıt yapılmış. Biraz şeyi andırıyor. Paris'teki Arc de Triomphe'u anlandırıyor. Zaten belki amaç da oydu. Çünkü burası elli yedi senesinde Fransız şeyinden, köleliğinden kurtulmak için savaşmış. O zamanki askerlerin, ölenlerin adına burası yapılmış. Şeyin tapınağı, tapınak diyorum, bu anıtın yüksekliği kırk beş metre yüksekliği, eni de yirmi dört metre. Şu dört tane kemer var. İki yanda, iki önde arkada. O da Arc de Triomphe'u anlandırıyor dediğim gibi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Binanın üst katlarında çıkılabiliyor, gezilebiliyor. Bütün Vientiane'ın manzarasını görebilirsiniz. Şu yedi kat var çıkılabilecek. Ama bu sıcakta yani hiç <laughs> oraya çıkmaya kendime güvenemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir dahaki sefere belki. Baştan başa şöyle geçiyoruz. İçine yaklaşıyoruz. Şöyle bir de yandan gözüküyor. Şimdi bu tabii birçok bu Buda'dan şey yapma, dini şeyler, semboller de taşıyor.
Şöyle görüyorsunuz yukarıdaki işlemeleri. dört, dört hatta ortada bir kule daha var. beş tane kulesi var. Simetrik olduğunu düşünüyorum. Evet, aynen öyle. Size şöyle uzak açıyla göstereyim. Yani kare, kare bir anıt. Şimdi şöyle biraz yaklaşalım. İçine doğru bir girelim. Burası gördüğünüz gibi büyük bir meydan. Vientiane'ın merkez noktalarından biri. Ana caddeleri arkada böyle. Geniş bir alan. Şimdi böyle içine giriyoruz. Şimdi tavanda şöyle işlemeler var. Gene dini anlamda bütün figürler. Görüyorsunuz figürleri. Budalar, yedi kafalı yılanlar. Yani dini bir tapınak olmadığı halde hep böyle dini figürlerle ve Buda'nın figürleriyle hayatında şey olmuş, donanmış bir yer. Yandaki nişler olsun böyle. Girintiler. Şimdi buraya böyle merdiven var. Yukarı çıkıyor. Hem yorucu bu sıcakta hem de buranın da fiyatı. Görüyorsunuz yabancılara otuz bin, yerli halka beş bin. Bu da gayet normal. Şimdi böyle nasıl dini anıt deyince. Dediğim gibi on seneden fazla sürmüş buranın yapımı.
Şimdi böyle meydana devam edince, aa, burada da tanıdık birisi varmış. Didi'ymiş. Didi ne yapıyormuş burada?
Evet, dinleniyor.
Ha, dileniyor musun? Dileniyor musun? E, elini aç hiç olmazsa, öyle de, dilenilir mi? Elini aç da. Ha, ha, dinleniyorsun.
Dinleniyorum.
Ha, ben de dileniyorsun sandım. E, burada vallahi koy bir bardak önüne. Koy bir bardak önüne vallahi olur da ha. Yanlışlıkla koyan olur. Şimdi burada geceleri, tabii geceleri görünüş daha başka, daha güzel. Ama bu şansımız yok bu akşam çünkü bildiğiniz gibi yolcuyuz. Buradaki büyük havuz müzikli, böyle su, su gösterilerinde, müzik gösterilerinde, ışık gösterilerinde burada bir havuz var. Bunu da Çin hükümeti hediye etmiş Laos hükümetine. Tabii şimdi arkaya kadar gitmeye gerek yok. Ama size bir şey daha göstereyim. Şu arkada bir büyük bir gong var. En arkada. Ne kadar yaklaştıracağız şimdi göreceğiz. İşte burada bir gong var arkada. Bu gongu da Endonezya hükümetinin hediyesiymiş. Böyle etrafı bir gösterelim. Burası Vientiane'ın ana noktalarından biri, merkezi. Biz artık şeyimizi burada bırakalım. Yayınımızı, yayın diyelim, <laughs> videomuzu ve bu akşamki programımız için hazırlanmaya başlayalım. Biz otobüs biletlerimizi aldık. Hanoi'ye yolculuk başlayacak. Akşamüstü bavullarımızı otobüse yerleştirdik. Birkaç saatimiz kalmıştı. Biz de çıkıp size iki üç video çekelim dedik. Böyle faydalandık. Şimdi gidip karnımız acıktı. Dedi bir şeyler atıştıralım. Ölüyoruz açlıktan. Sen de öyle değil mi? Hadi yine arkadaşlar, hoşça kalın. Hoşça kalın. Buradan Vientiane'dan son görüntüler.